Başbakan Erdoğan'ın demokratikleşme paketi adı altında açıkladığı maddelerden birisi de andımızın kaldırılması, kaldırılması olmuştur. Bölücü terör örgütünün dayatması olduğu her yönüyle aşikar olan bu adım Türk milletine yapılmış büyük bir hakarettir. Çünkü andımızın kaldırılmasından rahatsızlık duymayan tek kesim bölücü Türk düşmanları olmuştur. Türk milletinin malı ve canıyla bedelini ödeyerek aldığı bu toprakların hakimiyet tapusu A K P tarafından Türk düşmanlarına altın tepsi içerisinde sunulmuştur. Türk yurdunda Türk'üm demenin suç haline dönüştüğü bu ihanet süreci gün gelecek sahiplerinin başına çalınacaktır. Türklüğe ve Türk milletine yapılan bu saldırıların hesabı asla ama asla mahşere kalmayacaktır. Varlığını Türk'ün varlığına armağan eden Türk milliyetçileri bugüne kadar olduğu gibi bundan böyle de andımızı daha gür bir sesle okumaya devam edecektir.
Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına armağan olsun. Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Slogan atıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.